Önce tarihi kurultaydan şöyle bir bahsedeyim, sonra e, yerele geçeriz. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına oy vermeyen o on yedi milletvekilinin düştüğü durum var ya, inan içimi soğuttu. Gelinen noktada e, bunların bu kurultayda çerez olması söylediklerimizi haklı çıkardı. En öne çıkan e, değerlerinden üç tanesi de bizim e, Aydın milletvekillerimiz oldu. E, partiyi kardeş kavgasına sürükleyen, partiyi kabak gibi ayırmaktan çekinmeyen, tek adaylı seçimleri gelenek haline getiren, kısır beyinli, ahmak siyasetçilerin sonunu getirecektir bu kurultay, getirmelidir. Partinin gerçek sahipleri, gerçek emekçiler artık sahaya çıkmalıdır. Ulan mahalle yanıyor, yanıyor, siz saçınızı tarıyorsunuz. Bu iki başkan ikisi de görevini eksiksiz yapmanın yapmanın huzuruyla oynuyorlar. Duydun mu şampiyon? Vasıf Süha duydun mu? Bir yıldız daha tak. Lale devri çocuklarısınız hepiniz. Ne çocukları? Lale devri çocuklarısınız. Ha şimdi ben Laperla dedim ya. Belediye sporu babasının çiftliği gibi kullanan Polat Mersin hemen atlar. Kuyumcu, dövizci, simitçi, kahveci, gazozcu diye. Tesislerden kimler free faydalanıyor diyoruz. Var mı bir cevap? Verdin mi? Vereyim mi ben? İsimleri vereyim mi? Bugün Büyükşehir'de ve ASKİ'de kırkın üzerinde üst düzey bürokrat var. Keşke geberseydi diyenler öldü içimizde. Onlar öldü içimizde, onlar. Sevgili dostlar, kıymetli takipçilerimiz, yine bir video çekim gününde birlikteyiz. Hoş geldiniz. Önce tarihi kurultaydan şöyle bir bahsedeyim, sonra e, yerele geçeriz. E, evet, tarihi bir kurultaydı. Özgür Özel, delegelerin kullandığı oyun, geçerli oyun tamamını aldı. Bu kurultay tarihinde, C H P'nin kurultay tarihinde bir ilkti. bin yüz yetmiş üç oy olması lazım. E, ayrıca Özgür Özel'in anahtar listesinin delinmemesi, çarşaf liste olmasına rağmen anahtar listesinin delinmemesi ayrı bir tarihti. Bu da ilk kez oldu. Düşünebiliyor musunuz? Bir buçuk yıl önce Kılıçdaroğlu'yla girdiği yarışta Özgür Özel'in ikinci turda seçilmesi, e, partinin paramparça e, bölünmesinin ardından bir buçuk yıl gibi kısa bir süreye rağmen e, Özgür Özel'in mutlak hakimiyeti e, küçümseyenlere, burun kıvıranlara muhteşem bir cevap oldu.
Hele hele Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığına oy vermeyen o on yedi milletvekilinin düştüğü durum var ya, inan içimi soğuttu, İnanın acayip ferahlattı beni. Bu otuz yedinci kurultayda Özlem Başkan'ın kurultay başkanı olduğu kurultayda hatırlıyorum, ben de oradaydım. Ee, parti meclisi seçiminde Ali Öztunç ve Faik Öztrak en yüksek oyu alan milletvekilleriydi. Gelinen noktada e, bunların bu kurultayda çerez olması söylediklerimizi haklı çıkardı. Artık rahatlıkla söyleyebilirim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kılıçdaroğlu devri de, Kılıçdaroğlu misyonu da bitmiştir. Yani güzel anılarla anılacak, dürüst genel başkanlık yapmış, e, hafızalarda kalacak bir adam, hırsları yüzünden, egosu yüzünden kibirine yenik düşen, partisini ateşe atmaktan çekinmeyen ve ülkenin en az beş yılına mal olan, hatalar yapan, kayıp, yitik bir genel başkan olarak kalbimde kalacaktır Kılıçdaroğlu. Üzgünüm, yazık oldu. Asıl olan da Kılıçdaroğlu'ndan güç alan ve bu aldığı güçle gövde üstünde baş bırakmayan kibir abidesi kötü insanlara oldu. Ama her şey çok güzel oldu. Çok hoş oldu. Oh oldu. Oh oldu. Şimdi bu kibir abidelere yeni pozisyon arıyorlar. Acaba e, bu yeni düzene ayak uydurabilir miyiz diye, ama yemeyecek. Yemez. Çünkü artık C H P'de siyaset daha şeffaf, daha net, daha samimi, daha dürüst, daha yalansız yapılacak. Bu gelişmeler e, bunu gösteriyor. Sahtekarlar, ikiyüzlüler, yalancılar birer turnusol kağıdı gibi ortaya çıkacak. Göreceksiniz. Yapayalnız kalacaklar, kaybolup gidecekler. Ve arkalarına teneke bağlanarak gidecekler. Arkalarına teneke bağlanarak gidecekler. Bu kurultayın en öne çıkan e, değerlerinden üç tanesi de bizim e, Aydın milletvekillerimiz oldu. Sayın Süleyman Bülbül'ün e, Özgür Özel'in anahtar listesinde Y D K üyesi seçilmesi. Sayın e, Bülent Tezcan'ın e, abiliği, e, parti içindeki abiliği e, perçinlemesi ve daha önemli görevlere getirileceğinin işareti, işaretleri olması. E, Evrim Karakoz'un, Sayın Evrim Karakoz'un yeni olmasına rağmen özellikle on dokuz Mart darbesinden sonra e, sahadaki korakor mücadeleleri, ondan önceki e, meclis performansı e, bu üç vekili de e, Ankara'da güçlendirmiştir. E, yerelde e, partiyi kardeş kavgasına sürükleyen, partiyi kabak gibi ayırmaktan çekinmeyen, tek adaylı seçimleri gelenek haline getiren, kısır beyinli, ahmak siyasetçilerin sonunu getirecektir bu kurultay, getirmelidir. Yerelde siyaset yaptı diye, yapıyor diye eleştirdiğimiz e, milletvekilleri e, bu kurultaydan sonra Aydın C H P'yi bu kötü insanlardan kurtarmalıdır. Kurtarmak için savaşmalıdır. Sadece onların savaşması da yetmez. Delege bile seçtirilmeyen gerçek partinin gerçek sahipleri, evlerinde olanı biteni izleyen partinin gerçek sahipleri, gerçek emekçiler artık sahaya çıkmalıdır. Bu köhne zihniyetle savaşmalıdır. Şimdi size bir video göstereceğim. O videonun üstünden konuşalım. Ne diyorsunuz bu videoya? Ne güzel eğleniyorlar değil mi? Ulan mahalle yanıyor, siz saçınızı tarıyorsunuz. Öğrenciler tutuklu, belediye başkanları tutuklu, hak, hukuk, adalet diye insanlar sokaklarda. Ülke yanıyor, bunlar oynuyor. Kırıta kırıta hem de o kadar güzel oynuyorlar ki zaten e, müzik e, yetenekleri iyi, kulakları iyi, hiç şeyde e, ritim de aksatmıyorlar. Bu iki başkan ikisi de görevini eksiksiz yapmanın yapmanın huzuruyla oynuyorlar. Pistte. Ben şimdi biraz el, el yükselteyim. Ee, birkaç şey söyleyeyim. Şimdi şöyle bir araştırma yaptım. Türk İş, DİSK, bunların şubeleri, diğer illerde e, yaşanan toplu sözleşme gelişmeleri. Yaptığım araştırmanın sonucu şudur arkadaşlar. iki bin yirmi beş yılında yapılan toplu sözleşmelerde, tüm Türkiye'deki kamudaki toplu sözleşmelerde, tüm Türkiye'deki En düşük maaş artışını veren kurum Aydın Büyükşehir Belediyesi. En düşük maaş artışını veren sendika, Belediye İş, Aydın Bir Nolu Sendika Şubesidir. Duydun mu şampiyon? Vasıf Süha duydun mu? Bir yıldız daha tak. Gene şampiyon oldun. Şampiyon oldun gene. Zaten yapılan yüzde on dört e, zam e, iki buçuk ayda eridi. Enflasyonla eridi. Çocuklar şu anda görece olarak geçen yıldan çok daha az para alıyorlar. Daha önlerinde kaç ayları var. Vicdan askıda, pişmanlığın zerresi yok. Utanma sıkılma zaten yok. Vur patlasın, çal oynasın. Lale devri. Lale devri yaşıyorsunuz. Lale devri çocuklarısınız hepiniz. Ne çocukları? Lale devri çocuklarısınız. Hepiniz. Kimlerin içinde öldüğünü bilemezsin Vasıf Süha. Kimlerin içinde öldün sen? Kimlerin içinde öldün? Ama sana tavsiyem. Sen, sen de zaten biraz e, şey olsa, utanma sıkılma olsa evinden çıkamazsın da. Ama sana tavsiyem bu J B L'in hoparlörleri var ya. Al bir tane ondan. Koy erik dalını şantiye şantiye dolaş, bir oyna bakalım görelim. Oyna da görelim bakalım hadi. Ya sen Anıl Başkan? Yani e, Efebel işçilerin Şubat maaşını ödediğinde keyiften mi oynuyorsun? Onun rahatlığıyla mı oynuyorsun? Hani komşusu aç yatan, yatarken tok yatan bizden değildir diye bir tabir var. Senin personelin ev kirasını ödedi mi? Senin personelin kredi kartını ödedi mi bu ay? Senin personelin bayramda çocuğuna bir bayramlık aldı mı? Bunların rahatlığıyla mı kıvırıyorsunuz? Sühayla. Görevinizi eksik yapmanın, eksiksiz yapmanın ferahlığıyla mı oynuyorsunuz? Ölüyorsun Anıl Başkan. İnsanların içinde sen de ölüyorsun. Yavaş yavaş ölüyorsun. Farkında mısın bilmem. Bu kadar rahatlık hayra alamet değil.
Mart meclisinde bu çocukların maaşlarını ödemek için borçlanma yetkisi almadın mı sen? O muttalibin ne iş yapıyor? Ne işler yaptığını ben biliyorum da. Daha bir bankayla görüşülüp bir kredi bulunamadı mı bu çocuklar için? Şimdi ben sana söyleyeyim. Gir e, Barış'ın odasına, şöyle karşıya bak. Para Laperla'da. Para karşıda. Ha şimdi ben Laperla dedim ya. Belediye sporu babasının çiftliği gibi kullanan Polat Mersin hemen atlar. Kuyumcu, dövizci, simitçi, kahveci, gazozcu diye. Hemen atlar. Oysa biz kaç haftadır soruyoruz. Tesislerden kimler free faydalanıyor diyoruz. Var mı bir cevap? Verdin mi? Vereyim mi ben? İsimleri vereyim mi? Eğer bunlara Mart'ta fatura kestiysen faturalarını bari hiç olmazsa çıkar ortaya. Muhasebeyi kim tutuyorsa söyle ona, talimat ver. Şimdi biz bunları yazdık da bu aparatgiller var, troll, troller var. Şimdi öyle bir dönüşler oluyor ki bizim bu yazdıklarımıza, çizdiklerimize, söylediklerimize, konuştuklarımıza yeni argümanlar çıkarıyorlar. Ya çalıştığın arkadaşlara bunları nasıl yapıyorsun sen? Siz birlikte çalışmadınız mı? Ekmek yemediniz mi? Çok ayıp diyorlar. Şimdi hani vefanın cefanın üstüne, battın çıktığının üstüne yeni bu söylemleri şey yapıyorlar. Şimdi bakın, ben gerçek arkadaşlarımı hep korudum. Korumaya da devam edeceğim. Ee, bu konuda da kimsenin şüphesi olamaz zaten. Bugün Büyükşehir'de ve ASKİ'de kırkın üzerinde üst düzey bürokrat var. Daire başkanı, genel müdür ve işte e, genel sekreter düzeyinde. Bunların en az otuz beşi inisiyatif kullanamaz arkadaşlar. En az otuz beşi. Maaşına bakar. Polemiğe girmez. Vatandaşla görüşmez. Günde beş on imza atar. Çayını kahvesini içer. Sosyal medyadan işte YouTube'una, Instagram'ına, şununa bununa bakar. Odalar hep kapalıdır. Ve bu adamlar büyük şehrin en muteber bürokratlarıdır. Risk almazlar. Sorunsuz, katkı sunmadan aylık yüz bin lirayı cebe indirirler. Ha, bunun dışında üç beş tane de sorumluluk alabilen, inisiyatif kullanan, kavga edebilen C H P belediyesi olduğunu unutmadan herkese adil davranan, davranabilen, aldığı parayı sonuna kadar hak edenler de var. Bunlar da var. Yok değil. Benim derdim bu adamlar değil. Bu adamlar bana selam vermese de saygım sonsuz. Selam verse de. Bana geçmiş olsun deseler de saygım sonsuz. Demeseler de çok sorun değil. Benim derdim o geride kalan ilk söylediğim lüzumsuzlarla. Korkaklarla benim derdim. Korkaklarla. Gururunu, onurunu askıya alıp ikbali için anasının memesini kesen adamlarla benim derdim. İşte bunlar öldü içimizde. İçimizde bunlar öldü. Biz yerde tekme yumruk yerken az dövmüşler. Keşke geberseydi diyenler öldü içimizde. Onlar öldü içimizde onlar. Bu üst düzey taklacılar dışında zaten kimseyle bir sorunum olmadı. Olamaz da. Diğer arkadaşlarımla konuşuyorum, görüşüyorum. Telefonda yemek yiyoruz. Sokakta gördüğümüzde kucaklaşıyoruz. Sınırsız vefamızı, şefkatimizi, ağabeyliğimizi, kardeşliğimizi, bu hukukumuzu bu arkadaşlarımızdan hiç esirgemedim. Onlar da hiç esirgemedi. Ben belediyede sevildiğimi biliyorum. otuz kırk kişinin bize dirsek çevirdiğine bakmıyorum. Belediyede sevildiğimi biliyorum ben. Ha, içimizde ölenler mi? Onları yıkadım, kefenledim ve gömdüm. Ve gömdüm. Gömdüğüm yerden kafalarını çıkardıkları an itibariyle, kafalarını kıpırdatları an, kıpırdattıkları kıpırdattıkları an itibariyle kafalarını kırmazsam bana da yazıklar olsun. Sevgiyle, saygıyla kalın. Dostça kalın. Hoşça kalın. Videomuzu Ahmet Kaya'nın kült şarkısı İçimde Ölen Biri Var. Şu kadarcık. Yazının anlamı itibarıyla. İçimizdeki ölenlere gelsin.
Bana bir şeyler anlat, canım çok sıkılıyor. Bana bir şeyler anlat, anlat, içim içimden geçiyor. Yanımdasın, susuyorsun, susuyor konuşmuyorsun. Bakıyor görmüyorsun, dokunsan donacağım. İçimde intihar korkusu var. Bir gülsen ağlayacağım, bir gülsen kendimi bulacağım. Depremler oluyor beynimde, dışarıda siren sesi var. Her yanımda susmuş insanlar susmuş, İçimde ölen biri var. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay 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 vay.